Minişler banyo günü. Abla düşme. Tamamdır, bu kaskı hazırladık. Şimdi kafamıza takıyoruz. Eh. Au. Eh. Ah. Eh, kaskım. Geç bakayım. Hayatım neden böyle yaptın? Çocuklara oyna dedim. Her zaman biliyorsun ki oyuna başlayınca bitirmiyorlar. Sonunu getirmiyorlar. Uyku saatine kadar <laughs> oynarlar ve oyalanırlar. Oyalanırlar diye. Baksana şu an kahvaltıyı bile hazırlamadım. Şu an öyle oldu. Çocuklar yemek bile yemedi. Ne güzel yiyeceklerdi. Hadi. Yap ya. <laughs> Tamam. Ah, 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 tamam düşme. Ah. Al bakayım. <laughs> Çok tatlı. Tutabildim. Ay ay ay. <laughs> Au, au. Hayır. Hayır. Eyvah, benimle uçuşa gelmeyecek. Yani hep o topun yüzünden. <laughs> Bunu takmam gerek. Aa, kitap. Kitap mı dedi birisi? Aa! Kitabı hiç görmemiştim. Benim çok istediğim kitap. Anne babamın mı? Hı. Sen çocuk değilsin. Ödevlerine çalış dedi. Ay, Masal Parkı kitabı. Ha. Sonunda şunu giyebildim. Hey. Kankiler, beni ilgilenler yanıma. Hmm, kitap okuyorum. <laughs> Şu an çok üzgünüm abi. Sadece bir kankim vardı, onu da kayıp ettim. Canım topum. Bak, bu yükü üstüme almamak için gidiyorum. Bunu sadece üç kere söyleyeceğim. Çocuklar çileği çok seviyor biliyorsun. Ve banyonun içinde cıp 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 oynamaları onlara alerji yapıyor. Ve çileğe alerjileri oluyor ve bir saat peşimde dolanıyorlar. Ancak bir hafta çilek yemeden onlar duramaz ve bir hafta içerisinde alerjisi bitmiyor. Lütfen cıp cıp yaptırma. Babaları iyi bir baba.
Allah Allah, çocukları bir çağırıyoruz. Çocuklar efendim. Efendim efendim. Bacım bir, bir şeyler istiyorsan, kardeşimin ödevini falan yap diyorsan olmaz. Yani yardım et falan diyorsan olmaz. Bye bye. Oğlum uzaya mı çıkacaksınız? Ka- as kaskım var yahu. Babacığım kızak kayacağım bugün. Kış günü. Üf, oğlum yarın kışa geçeceğiz. Tamam. Yarın hmm, adını unuttum. Yarın yeni bir yılımıza geçeceğimizi biliyorum. Yani yılbaşı değil de bizim biz öyle demiyoruz yılbaşı diye geçeceğimizi biliyorum. Ama yani bugün değil o. Nasıl? O zaman ben ben Roblox geleceğim. <laughs> Cıp cıp yapacağız. Cıp cıp. Cıp cıp. Ne oldu yahu? Çocuklar hadi yukarı. Bir güneş gibi banyo yaparız. Geldik babiş. Kaskımı çıkarıyorum. Git bakayım kask. Top. Bu top nereden geldi babacığım? Oğlum. Biliyorsun ki tamirciyi çağırdım ve yeni top yaptı. Patlamış topumuzu güzelce yaptı. Vay canına. Hadi. Sıra en önde olacaktım. Ah, her zamanki gibi. Tamam kızım. Şunu çevireyim hemen bir. En önde küçüklerin olması lazım. Ah anne neden, neden böyle yapıyor ki? Suyu açacağım. İşte ilk yaptık da. Ah! Üçünüz birlikte yapacaksınız. Durun şaka yaptım. Şöyle güzelce suyu açıyorum. Hmm, güzelce de olsun bu. Hadi gelin çocuklar. Tamam. Üstünüzü falan çıkaralım. Su dolduğunda.